Ee sen orada kukumav kuşu gibi bütün gün camdan dışarı mı bakacaksın?
Ne yapayım? Zeybek falan mı oynayayım?
Vallahi hayır demem.
Senin canın sıkılıyor galiba.
E, yani biraz.
O zaman sıkılmayacağın birini kaçırsaydın sen de, ha? Onu eve hapsetseydin. Sanki ben yalvardım ne olur beni kaçır diye.
Pardon ya. Görüyor musun bak? Ececiğim arıyor. Demin bahsettim ya. Bak aradı. Kalplerimiz bir atıyor demek işte. Canım ya. Kusura bakma, benim buna bakmam gerekiyor. Efendim canım.
Hah canım, bitirdin mi önemli işini? Toprak çok merak ettim seni.
Ee, azıcık bir işim kaldı. Sonrasında ben seni arayacağım, tamam mı? Ee, annemlere bir şey söylemedin değil mi?
Söylemedim. Ama bak bu yaptığına da bir anlam veremedim, bunu da bil.
Ya hayatım, burada gerçekten çok önemli, hayat memat meselesi olan bir konuyu çözmeye çalışıyorum ben şu anda. Ama iyiyim. Gayet iyiyim. Hiç merak etme. Eğer seni üzdüysem, endişelendirdiysem özür dilerim.
Yok yani özür dilenecek bir şey yok. Ama bak bana doğruyu söyle. Ya bak lütfen bana o Gonca ile birlikteyim deme.
Ya Ececiğim, bir tanem, benim ne işim olur Gonca'yla? Dediğim gibi yani e, Gonca geçici bir hevesti. Ah, yani ben işimdeyim, gücümdeyim. Bunları buluşunca, konuşunca anlatacağım ben sana, tamam mı?
Toprak bak ne diyeceğim. Senin şu önemli işlerin bitince ben sana geleyim, sen de kalayım. Sen iyileşene kadar ha? Olur mu?
Gonca.
Toprak.
Gonca! Gonca! Gonca!
Ya bırak peşimi.
Dur!
Bırak peşimi.
Gonca dur, dur, dur.
Ya bırak, bırak, bırak. Allah aşkına bırak lütfen ya.
Söylesene. Ha? Haklı çıkmak istiyordun. Haklısın, haklıymışım de. Toprak'la Ece hep berabermiş de. Geleceği görmüşüm resmen de. İyi ki ayrılmışım de. Toprak'la Ece berabermiş desene hadi.
Ya Ece ile olan ilişkiniz umurumda falan değil. Allah mesut etsin sizi, tamam mı? Bana ne? Ben gitmek istiyorum buradan. Hadi bırak beni.
Söylesene o zaman. Neden gözlerin dolu dolu? Ha? Söylesene. Gözlerin niye doldu?
Uzak dur benden.
Gonca!
Ya beni kandırmaya çalışma.
Gonca! Gon... Ne? Gonca. Gonca.
İyi misin? Ah, tutun bana gel.
Ben seni hiç kandırmadım. Ben sadece seni korumaya çalışıyorum.
Tamam, yorma kendini, hadi gel.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.